Neyin var Purvi? Düşüncelisin. Bugün endişeli olduğunu görüyorum. Ne oldu?
Hayır, hiç. Bir şey yok, bir şey.
Yok bir şey ha? Ben biliyorum. Yarınki duruşma için endişelisin. Bildim değil mi? Merak etme sen. Bu avukat Arjun işini bilen biri. Tanrı'nın da yardımıyla beni buradan çıkaracaktır. Merak etme. Hadi.
Bunu sana nasıl söylerim Virendra? Arjun'un ihanetini, beni nasıl bir ikilem içinde bıraktığını, seni kurtarabilmek için yapmak zorunda olduğum fedakarlığı.
Al bunu. Al hadi. Bu çocuklarımın velayet belgesi. Sende kalsın.
Virendra, ne gerek var buna? Sen de biliyorsun ki sana kötü bir şey olmasına izin vermem. Her şey yoluna girecek.
Purvi, benim sana inancım tam. En ufak bir şüphem yok. Ama kaderime güvenmiyorum ben. Farz et ki en kötüsü oldu. O zaman çocuklarım ne yapar? Bak, bu dünyada güvenebileceğim biri varsa o da sensin. O yüzden çocukların velayetini sana veriyorum. Her şey yolunda giderse sorun yok ama tedbirli olup bu önlemi almalıyım. Hadi sen de ye. Hadi.
Şimdi ne yapacağız? Bizi görürse ikimiz de mahvoluruz.
Hayır hayır. Olumsuz düşünme Sakshi. Bizi fark etmedi. Şüphe etmesi için bir sebep yok. Kurşunu alıp sessizce buradan çıkalım. Sakshi.
Evet Purvi. Cevabın nedir? Evet mi?
Bana şantaj yapmadan önce onlara bir bak. Bu adamlar Virendra'ya ölümüne sadıktır. Ve hepsi koruma olarak aynı model silah taşır. Virendra'nın o gece orada ateşlediği silahın aynından.
İyi bak. Şimdi söyle. Şaşırdın mı Bay Kurnaz? Virendra'yı oradan kurtaracak delil artık bizim elimizde. Artık Virendra'nın özgür olması için hiçbir engel kalmadı. Dün gece sen uyuduktan sonra girip delili çantandan aldık. Bu silahı ve kurşunu mahkemeye delil olarak sunacak, onun masumiyetini ispatlayacağım. Senin mahkemeye sunduğun silah Arjun, Virendra'nın ateşlediği değildi. Delillerle oynadığın için senden şikayetçi olacağım, hem de hemen.
Yaptığın büyük bir suç Arjun. Planın işe yaramadı. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin.
Ne sanıyordun? Seninle evleneceğimi mi? Asla. Bu asla olmayacak. Bana şantaj yapmakla hiçbir şey elde edemeyeceğini bilmen gerekirdi. Bay Arjun Bajwa. Artık ne benim ne bu davanın sana ihtiyacı var. Şimdi sessizce çek git buradan. Yoksa bu adamlar seni öyle bir benzetir ki ne bu kibrinden eser kalır ne de ayakta duracak mecalin.
Tanrım. <laughs> Gerçekten ne sanıyorsun sen? Bu davayı bir delil yüzünden kaybedeceğimi mi? Hanımlar, bizonları bilirsiniz. Akıllı bir bizon her zaman tezeye basar. Sizin de yaptığınız aslında bu. Delil konusunda bu kadar eminsiniz demek. Bence bir kere daha bakın. O kurşun gerçek mi? Değil mi? Bakın hadi. Tanrı esirgesin mahkeme kurşunun sahte olduğunu anlayacak olursa zavallı Virendra sehpaya gider. Bak ona. Hadi ne olduğuna bak. Ah! Kırıldı. Delil falan yok artık. Bunu birinden duymuştum. Polise sahte kurşun göstermek en ölümcül hatadır demişti. Siz o kurşunu çalmak için odama girdiğinizde ben hala uyanıktım.
Ne sanmıştınız? Bu kadar önemli bir delili bir odaya girince kolayca çalsın diye yatağın altına mı koyacaktım? Bilginiz olsun. O kurşun hala bende. Ama bu evde değil, başka bir yerde saklı. Sizin hayal bile edemeyeceğiniz bir yerde. Neyse, zaman geldi. Gidelim mi artık? Bu hem Virendra'nın hem de senin planının sonu oldu. Bir teklifte bulundum.
Hayır.
Beni dinlemiş olsaydın mutlu olabilirdin. Virendra da tabii kurtulmuş olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.